Merhaba abi, nasılsınız?
Eyvallah, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Alışveriş mi yoksa gezinti mi?
Yok, e, çok ortaokul arkadaşımla buluştuk. Şimdi sohbet edeceğiz.
Görüşüyor musunuz hala arkadaşlarınızla?
Ben eski arkadaşlarımla görüşmeye gayret ediyorum. Seviyorum o eski dostlar, güzel oluyor.
Onun dışında konserler nasıl gidiyor?
E, iki tane konserim var bu hafta. İzmir'de ve Bursa'da. Bu ay yoğun olacak. Kasım'da yoğun. Aralık'tan itibaren azaltıyoruz. Yani o Ocak'tan itibaren minimize edeceğim o konser meselesini.
İyi.
Yoğunluktan şikayet ediyor musunuz? Siz aslında bir yandan da rahatınıza e, düşkün bir insansınız olarak biliniyor.
Evet, yani ben çok konser vermeyi sevmiyorum. Yani yoğun konser vermeyi sevmiyorum. Onu böyle bir e, dozunda tutuyorum. Hiç konser vermeyince de kendimi işe yaramaz hissediyorum. İkisinin ortasını buluyorum o yüzden.
Z kuşağı da sizi çok çok seviyor. Yani yaptığınız her açıklama sosyal medyada özellikle trend topik oluyor. Her söylediğiniz her söz, attığınız her adım gerçekten. Z kuşağı ile iletişiminiz nasıl bu anlamda?
Yani ben çocukları seviyorum tabii. Z kuşağını e, hem eğlenceli buluyorum. Yani mizaha çok e, yatkınlar, çok seviyorlar. Yani hepsini tanıdığımı söyleyemem ama takip ettiğimde beni eğlendiriyor çocuklar.
Sosyal medya aranız nasıl?
Bakıyorum sadece, ben öyle hani post falan yapmıyorum.
Evet, e, kendi videonuzu görünce e, neler hissediyorsunuz veyahut da <laughs> şu, şu yani söyledikleriniz sosyal medyaya yansıyor ve inanılmaz da etkileşim alıyor söyledikleriniz.
Allah Allah, ne, <laughs> ne demişim ben falan diye. Evet öyle. Yani ben içimden geldiği gibi konuşuyorum. Şey falan demiyorum yani, star afra tafrası yapmıyorum zaten. Artık elli sekiz yaşındayım. Bundan sonra böyle e, o star e, gibi yaşamak falan istemiyorum. Eskiden de öyle yaşamazdım.
Daha mütevazi bir hayat sürüyorsunuz yani.
E ben, benim gündelik hayatım çok monoton. Ya ama bundan da memnunum. Dert etmiyorum.
Teoman Bey, siz kime gülüyorsunuz peki? Yani daha çok sosyal medyada belli başlı komedyenler var, fenomenler var.
Aa, Feyyaz Yiğit'e falan gülüyorum. Doğu Demirkol'a gülüyorum. Ya, var sevdiğim, takip ettiğim.
Bu anlamda size e, eminim ki dijital anlamda projelerle alakalı teklifler de geliyorlardır. Onların projelerinde eğer bir teklif gelirse değerlendirmeniz
Aslında pek teklif gelmiyor. Ben de oyunculuk vesaire o, o tip şeylere çok hevesli değilim. Fakat bir e, oyunculuk yapma ihtimalim var. E, dostlarım yapıyor diye onların ricası üzerine yapacağım.
Marka.
Bakalım belki olur.
İstediğiniz bir rol var mı? Yani özellikle şu rol olsa oyna.
Aslında rolümü ben yazdım. O, o sürpriz olursa nasıl olsa görüyorsunuz beni.
Nedir acaba, biraz bahsetseniz? Kendinizi mi bir yandan da canlandıracak yoksa
Aa yok, kendimi, kendimi canlandırmak istemiyorum. <laughs> <laughs> Üşengeç üşengeç yürüyen adamım.
Daha kafanızda belli bir karakter var herhalde.
<laughs> Onu anlatmak istemiyorum. Ee, ilginç bir şey olacak. Olursa konuşuruz. Nasıl olsa görüşürüz.
Peki. Çok çok teşekkürler.
Eyvallah canım.
Çok sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Abi pardon.